Kanala hoş geldin. Burada yeniysen ve bir de Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsan bir like bırak. Her zaman Fenerbahçe'den günlük haberler almak için. Süper Liga'nın dev takımlarından Fenerbahçe, geçtiğimiz sezon Süper Lig'a şampiyonluk hasretini gideremedi. Ancak Kanro Kulübü bu hasrete son vermeye kararlı ve gelecek sezon için etkili bir kadro kuruyor. Orta sahasını güçlendirmeyi hedefleyen Fenerbahçe, kadrosuna önemli bir isim yerleştirdi. Fenerbahçe ekibi, geçen sezon Juventus'ta forma giyen ve Chelsea'ye kiralık olarak giden İsviçreli orta saha oyuncusu Denis Zakaria'ya yatırım yapma kararı aldı. İtalyan kulübüyle Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Denis Zakaria ile kulüp yetkilileri arasında olumlu bir görüşme yapıldığı bildirildi. Fenerbahçe'nin yakında Juventus'un kapısını çalacağı konuşulurken, bir anlaşma yapılması düşünülüyor. Şu anki piyasa değeri 18-20 milyon euro civarında olan Zakaria için alım opsiyonlu kredi. Kanala hoş geldin. Burada yeniysen ve bir de Fenerbahçe'yi yürekten seviyorsan bir like bırak. Her zaman Fenerbahçe'den günlük haberler almak için. Aynı zamanda stoper olarak da oynayabilen Zakaria, İsviçre milli takımı formasını 48 kez giydi ve bu maçlarda 3 gol kaydetti. Zakaria'nın istikrarlı oynayabileceği bir kulübe gitmek istediği ve bu anlamda Fenerbahçe'ye olumlu baktığı söyleniyor. Fenerbahçe'nin Zakaria'ya olan ilgisinin büyük etkisi oldu. Böylece futbolcu ile ilgili gelişmeler güvenle takip ediliyor. Fenerbahçe taraftarları, bu haber hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakıyor.